Bir zamanlar uçan bulutlar krallığında gökyüzünde gizlenmiş büyülü bir diyar vardı. Bu diyarın adı Masal Diyarı'ydı. Masal Diyarı'nda gökkuşağının her rengiyle parıldayan rengarenk çiçeklerle kaplı geniş çayırlar, yemyeşil ormanlar ve kristal berraklığında gümüş bir göl bulunurdu. Burada yaşayan herkesin dostu olan bir peri vardı. Altın kanatlı peri. Onun kanatları gün batımının en güzel renkleriyle ışıldardı ve ne zaman uçsa ardında altın tozu bırakırdı. Her sabah altın kanatlı peri Gümüş Göl'ün kıyısında oturur ve güneşi selamlardı. Gümüş Göl sihirliydi. Göle bakıldığında en derin dilekler ve hayaller görünürdü. Bu gölün sırrını sadece altın kanatlı peri bilirdi ve o bu sırrı koruyarak masal diyarını güven içinde tutardı. Bir gün perinin en yakın arkadaşı küçük kelebek aceleyle periye geldi. "Altın kanatlı peri, bir sorun var," dedi telaşla. "Masal diyarına kötü kalpli bir büyücü geldi ve Gümüş Gölü kurutmakla tehdit ediyor." Altın kanatlı peri hemen harekete geçti. Büyücüyü bulmak için masal diyarının derinliklerine doğru uçtu. Yol boyunca her yerde korku içinde saklanan hayvanlar ve karanlık bulutlar gördü. Nihayet Gümüş Göl'ün yakınındaki eski bir mağarada büyücüyü buldu. Büyücü uzun siyah pelerinli ve kötü niyetli bir gülümsemeyle periyi bekliyordu. "Hoş geldin altın kanatlı peri," dedi büyücü sinsi bir şekilde. "Gümüş Göl'ün sihrini bana vermezsen gölü kurutacağım." Peri, büyücünün planını bozmak için bir yol düşünmeliydi. Büyücü, "Gümüş Göl'ün sırrını bilmezsin," dedi cesurca. "Bu göl sadece saf kalpli olanların dileklerini gerçekleştirebilir. Senin gibi kötü biri gölü kontrol edemez." Büyücü, perinin kararlılığından etkilendi. "O halde bana masal diyarının en büyük sırrını söyle. Yoksa tüm diyarı karanlığa boğarım," diye bağırdı. Altın kanatlı peri bir an düşündü. Masal diyarının en büyük sırrı dostluk ve sevgiyle korunmasıydı. Bu sır perinin kalbindeydi ve asla kötü niyetli biri tarafından ele geçirilemezdi. Peri büyücüye doğru bir adım attı ve masal diyarının sırrı dostluk ve sevginin gücüdür. Bu güç senin gibi kötü niyetlileri yenebilir, dedi. Büyücü perinin kararlılığı karşısında geri adım attı. "Bu sözler sihirli, bana zarar veriyor," diye haykırdı ve ortadan kayboldu. Kötü büyücü bir daha asla masal masal diyarı geri dönmedi. Altın kanatlı peri Gümüş Göl'ün yanına döndü ve diyarın hayvanları, çiçekleri ve tüm canlıları onun etrafında toplandı. Peri gülümsedi ve "Gümüş Gölü ve masal diyarını birlikte koruyacağız. Sevgi ve dostlukla her zorluğun üstesinden gelebiliriz," dedi. Masal diyarı o günden sonra daha da güzelleşti. Herkes altın kanatlı perinin cesaretini ve dostluğunu unutmadı. Gümüş Göl parıldamaya devam etti ve dilekler gerçekleşti.
Altın kanatlı peri gökyüzünde uçarken ardında bıraktığı altın tozlarıyla diyarı ışıklandırdı. Ve böylece masal diyarı sonsuza kadar mutlu bir yer olarak kaldı. Sevgi ve dostluğun gücüyle korunmuş bu diyar her zaman çocukların kalbinde yaşayacak.